Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız ve bu önemli son dakika gelişmesini, son dakika videosunu sizlerle paylaşıyorum. Marmaris'teki yangınla alakalı Marmaris'teki yangının nedeninin belli olduğunu sizlerle paylaşalım. Muğla'nın Marmaris ilçesinde dün öğle saatlerinde çıkan ve bir kişinin yaşamını yitirdiği orman yangını devam ediyor. Yangını çıkardığı iddia edilen iki çocuğun ise ifadesi ortaya çıktı sayın seyirciler. Son dakika haberine göre e, yangını çıkardığı iddiasıyla on yaşlarında iki çocuğun pedagog eşliğinde ifadeleri alındı. Çocukların kitap yakıyorduk, alev çoğaldı, kola şişesine su doldurup söndürmek istedik, sönmedi. Biz de kaçtık dediği öğrenildi. İçmeler Karayolu Armutalan Mahallesi siteler mevkisinin üst kısımlarındaki kızılçam ağaçlarıyla kaplı ormanlık alanda dün saat on üç sıralarında yangın çıktı değerli izleyenler. Alevler kuru otlar ve rüzgarın da etkisiyle kısa sürede yayıldı. Yerleşim yeri ve otellere yüz metre uzaklıktaki yangın bölgesine ilk etapta bir helikopter, yedi arazöz ve su tankerleriyle çok sayıda orman işçisi sevk edildi. Peki gelelim şimdi bu çocukların ifadesine. Bir kez daha tekrarlayalım. Alevlerin başladığı noktaya yakın yerde evleri bulunanlar yangını komşu çocukların çıkardığını öne sürdüler. Bunun üzerine Marmaris İlçe Emniyet Müdürlüğü Çocuk Büro Amirliği ekipleri on yaşlarında iki çocuğun pedagog eşliğinde ifadeleri, ifadelerini aldı ki dün de biliyorsunuz bu konuyla ilgili e, gündemde bir gelişme vardı. Pedagog beklendiği açıklanmıştı. Birçok haber sitesi bu haberi geçmişti. Pedagogların geldiği andan itibaren de çocukların dinleneceği ve ona göre de bir yol belirleneceği açıklanmıştı. İşte o pedagoglar çocukların e, yine düşüncelerini aldı, onlarla konuştu. Çocukların özellikle kitap yakıyorduk, bir anda alev çoğaldı, kola şişesi, e, kola şişesine su doldurup söndürmek istedik, sönmedi, biz de kaçtık dediği aktarılmış. Çocukların pedagoglara böyle bir cevap verdiği de biliniyor. Diğer taraftan Bodrum ve Köyceğiz'deki yangınlarla ilgili de araştırmaların devam ettiği bilgisini paylaşalım. Gelişmeleri on on T V aracılığıyla sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz. on on T V, on numara T V kanalından ayrılmayın diyoruz. Hepinize güzel bir gün diliyoruz. on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.